Nasır e, el ve ayaklarda e, kronik e, temasla oluşan, yani e, bir ayakkabı, bir e, elle tutulan bir şeyin e, ele ve ayağa e, sürekli temas halinde ve sıklıkla travmatize etmesi sonucu e, oluşan bir e, deri kalınlaşmasıdır. Bu deri kalınlaşmasının e, sonrasında tabii ki insanın e, el ve ayaklardaki o batmalardan kaynaklı hayat e, konforunu belirgin bir şekilde e, bozan e, o kitleye nasır denmektedir. Bu e, nasırı e, genellikle tedavi anlamında e, çeşitli bitkisel e, ve kremler şeklinde e, tedaviler yapılmaktadır. Fakat e, görüyorum ki hani kliniğime gelen hastaların birçoğunda şu var, e, nasırın tam anlamıyla kökü, e, kök kısmı alınmadığı sürece nasır tekrarlıyor ve tekrarlamasıyla e, hastaların e, hayat konforlarında belli bir e, e, travmatize durum söz konusu olabiliyor. E, radyo frekansla e, lokal anestezi altında e, tamamen e, kök kısmına kadar bu nasırın e, buharlaştırılmasıyla tekrarlaması e, çok da mümkün olmayan bir tedavimiz söz konusu. E, yani kliniğimizde yaklaşık on dakikalık, on beş tek bir nasır için on dakikalık bir işlemden sonra nasırınızdan tamamen kurtulmaktasınız.